Selam Melis, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Şu anda yurt dışında oynuyorsun. Ee, daha önce Polonya Ligi'nde oynadın, şimdi İtalya Ligi'ndesin. Ee, bununla ilgili ne hissediyorsun? Yurt dışı nasıl bir deneyim?
Ee, her zaman hayalini kurduğum bir deneyimdi. O yüzden bunu başardığım için öncelikle kendimle gurur duyuyorum diyebilirim. Polonya benim için yeri çok ayrı. Çünkü ilk defa yurt dışı deneyimi yaşadığım bir yer. Gerçekten takım olarak da çok güzel sezon geçirdik. Ee, çok güzel hatıralarla her zaman Polonya'yı hatırlayacağım. İtalya'da her zaman oynamak istediğim bir lig. Bana teklif ettiklerinde gerçekten çok mutlu oldum. Hayalimi gerçekleştirdim de diyebilirim bu açıdan. Ee, şu anlık sakatlıktan döndüğüm için benim için sezon yeni başladı gibi bir şey. Ee, bakalım, umarım e, İtalya'yı da Polonya gibi güzel anılarla hatırlarım.
Ee, bu süreçten sonra ha- de- e, başka ülkelerde de oynamak istiyor musun yurt dışında?
Yani benim için her zaman sezon sezon oluyor değerlendirme. Çok geleceği düşünmek isteyen biri değilim. Her ne kadar ister istemez gelecek odaklı yaşasak da biraz daha anın keyfini yaşamak için kendimi zorluyorum. O yüzden bu sezon sonu ne olur bilmem ama farklı bir kültür tanımak, farklı bir dil öğrenmek gerçekten bana çok şey kattı. Ee, umduğumdan daha kolaylıklar da sağladı Avrupa'da olmak. Ee, valla sonrasında Türkiye mi olur, Avrupa olur gerçekten bilmiyorum. Gelecek gösterecek. O zaman geldiğinde göreceğiz.
Ee, Peki psikoloji okuduğunu biliyoruz. Ee, kariyerinin devamını nasıl planlıyorsun? Psikoloji var mı işin içerisinde? Spor psikolojisi var mı? Neler düşünüyorsun?
Psikoloji her zaman çok severek okuduğum bir bölümdü. Çok isteyerek okudum. O yüzden psikoloji benim hayatımın her alanında. Umarım voleybol kariyerim bittikten sonra psikoloji adı altında çok güzel şeyler başarabilirim. Şu anda master falan yapmadım çünkü tam olarak spor üzerine yoğunlaşmam gerekiyor. Yoksa klinik mi, atlet mi bilmediğim için şu an biraz e, bunu kafa yormuyorum. Kariyerden sonra bunu hedefliyorum. O yüzden umarım bir gün e, birilerine katkı sağlarım psikolojiyle birlikte.
En sevdiğin İtalyan yemeği nedir?
Tabii ki de pizza.
Neli pizza.
<laughs> Efendim?
Neli pizza?
Valla benim için fark etmiyor. Pizzanın her çeşidi benim hoşuma gittiği için her zaman farklı şeyler denemek için gayret gösteriyorum ama pizza benim her zaman vazgeçilmezim.
Aynen. Türkiye ile ilgili bir şeyler özledin mi?
Özlemez olur muyum? Şimdi Aralık'ta üç günlük bir tatilim var.
Bu sıra.
Hemen kebap yiyeceğiz yani. Ben direkt babamlara söyledim. Direkt kebaba gidiyoruz. Çünkü ben seven biriyim. Ee, her ne kadar böyle e, burada da her şeyi bulabilsem de Türk yemekleri tabii ki de çok farklı yani. O yüzden kebap.
Bakalım, Allah kavuştursun.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar dilerim sana.
Çok mersi. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Görüşürüz.